Yine yaptın işte Hülya. Yine sattın bebeğini.
O kızın anasına para verip buraya getirdin. Düğmeyi en baştan yanlış ilikleyen sensin Reyhan.
Sadece özgürlüğüne kavuşturdum onu. Evet, para verdim. Reyhan yeni oyuncak alacak diye para mı verildi bir de?
Çarpıntı dizisinin gelecek bölümünde Melike'nin katili yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Şimdiye kadar herkes bunun bir kaza olduğunu sanıyordu. Ama artık Melike'nin yaşadıkları flashback sahneleriyle bir bir gözler önüne serilecek. O gün kiminle buluşmaya gittiği ve onu ölüme götüren gerçek kilit bir isim olarak karşımıza çıkacak. Melike o gün buluşmaya yetişmek için aceleyle yola çıkmıştı. Fakat kaza yapıyor. Ama kaza sonrası yaşananlar her şeyi değiştirecek. Biri onu uçurumdan aşağı atıyor. Yani bu bir kaza değil, planlı bir cinayet. Melike'nin yaşamasını istemeyen bazı kişiler var. Bunların başında Metin geliyor. Şu anda dizide en masum görünen karakterlerden biri gibi dursa da Melike'yi annesi Hülya'dan koparan kişi aslında Metin. Melike'nin evlatlık olduğunu bilen tek kişi o. Ve Melike'nin gerçekleri öğrendiğini Metin de fark etmiş olabilir. Bu da onun hayatı için büyük bir tehdit anlamına gelir. Gerçekler ortaya çıkarsa ailesi tarafından dışlanacak, karısı ona öfkelenecek ve boşanmak isteyecek. Annesi yıllarca bir yabancıyı eve getirdiği için hesap soracak. Aşık olduğu Reyhan ise onu asla affedemeyeceği bir kötülük yaptığı için yüz çevirecek. Yani Melike'nin gerçekleri öğrenmiş olması en çok Metin'e zarar veriyor. Flashback sahnelerinde Melike'nin bir şeylerin peşinde olduğu açıkça görülüyor. Bu aileye karşı öfkesi var. Bağları kopmuş durumda. Peki sizce Melike'nin ölümünde Metin'in parmağı var mıydı? Yorumlarda mutlaka yazın. Bence Melike gerçek annesini buldu. Doğum günü kayıtlarını araştırdı ve annesinin Hülya olduğunu öğrendi. Hatta bir ikiz kardeşi olduğunu da keşfetti. Birinci bölümde Melike'nin Aslı'ya o derin bakışı boşuna değildi. Sanki tanıyormuş gibi bakıyordu. Melike aslında Aslı'dan haberdardı. Hülya ve Aslı'yı gizlice izlemiş. Ve Aslı'nın değil kendisinin evlatlık verilmiş olmasına içerlemişti. Bence bakışmanın nedeni tam olarak buydu. Sizce tesadüf müydü? Yoksa daha önce yolları kesişmiş miydi? Reyhan çocuğu yaşıyor olabilir mi? Çünkü o çocuk hastaydı ve ölmek üzereydi. Ama dizide net bir ölüm bilgisi verilmedi. Belki tedavi gördü ve yaşıyor. Eğer böyleyse Reyhan için hayata tutunmak adına büyük bir umut olacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Reyhan'ın çocuğu hala hayatta mı? Eğer yaşıyorsa bu çocuk Metin'in kontrolü altında olabilir. Metin ailesinden ve özellikle Reyhan'dan birçok sırrı saklıyor. Emre bu bölümde geri planda kalmaya başlıyor. Emre ve Aslı'nın düğünü yavaşlıyor. Sanki olmayacak gibi. Aras Reyhan'a bir söz verecek. Geçmişte Aras'ın aslında bir suçu yoktu. Melike Aras'a aşıktı ve onun rızası olmadan onu öpmüştü. Ama olay Aras'ın üzerine kaldı. Reyhan da bunu onun suçu olarak gördü. Bu yüzden Aslı'dan uzak durmasını istedi. Aras da yengesine saygı duyacak. Aslı'dan uzak durmaya çalışacak ama artık onsuz yapamadığını fark edecek. Aras kendi kendine vazgeçemiyorsam onun benden vazgeçmesini sağlayacağım diye düşünecek. Aslı'ya daha sert davranacak. Aslı neye uğradığını şaşıracak ve Aras Merve ile nişan hazırlığına başlayacak. Merve Aras'a gerçekten aşık.
Bu nişanı sabırsızlıkla bekliyor. Nişan hazırlıkları Aslı'yı daha da çaresiz bırakacak. Aslı terk edilmiş hissetmeye başlayacak. Eski hayatına dönmek isteyecek. Emre ile düğün hazırlıkları hızlanacak. Ama Emre çok öfkeli. Bir kere aldatıldı, tekrar aldatılmaktan korkuyor. Bu yüzden Aslı'ya baskı yapacak. Reyhan da sürekli Aslı'yı göz hapsinde tutacak. Aslı mutsuz ama başka çare olmadığını düşünüyor. Düğüne mecbur olduğunu hissediyor. Aras ve Aslı, Melike'nin gizlice yaptırdığı testlerin peşine düştüklerinde şok edici bir gerçekle yüzleşir. Bu test bir DNA testidir. Test sonucu Melike ile Reyhan arasında biyolojik bağ olmadığını ortaya çıkarır. Büyük bir şaşkınlık yaşanır. Peki o zaman Melike kim ve bu yalan neden yıllarca saklandı? Aslı bu sonuçtan sonra Reyhan'dan şüphelenmeye başlar ama bunu dile getirmekten çekinir. Aras endişelidir. Çünkü böyle bir konuyla Reyhan'ın karşısına çıkmak büyük bir çatışmaya yol açabilir. Bu yüzden gizli araştırmalar yapmaya karar verirler. Araştırmalar derinleştikçe Aslı'yı şoke edecek başka bir gerçek daha ortaya çıkar. Aslı ve Melike aynı gün aynı hastanede doğmuşlardır. Bu bir tesadüf değildir. Kader onları birbirine bağlamıştır. Aslı'nın içindeki his büyür. Melike'nin geçmişine daha sıkı tutunur. Her detayı öğrenmek ister. Ancak gerçeğe yaklaştıkça tehlike de yaklaşır. Melike'nin ölümünün ardında karanlık sırlar var ve bu sırları bilenler Aslı'nın da susturulmasından korkuyor. Melike'nin ölümü bir kaza değildi. Biri onu susturdu. Şimdi aynı tehlike Aslı'nın da peşinde. Reyhan içinse bu durum bir kabusa dönüşüyor. Yıllar önce kaybettiği kızının ardından şimdi ikinci kez bir evladını yitirme korkusuyla yüzleşiyor. Aslı'yı korumak için geçmişle yüzleşmesi, yıllarca saklanan sırları açığa çıkarması gerekecek. En sonunda taşlar yerinden oynayacak. Melike ve Aslı aslında ikiz kardeştir. Bu gerçek yalnızca şaşırtıcı değil, her şeyin yeniden sorgulanmasın.